Merhaba, iyi haftalar. DOAS, Doğuş Otomotiv günlük grafik. Bu da son video olur bugün. Artık yavaş yavaş akünün suyu da boşalıyor bir taraftan. Yukarı doğru bir akım izliyorduk Doğuş Otomotiv'de. Hala da o yukarı akım devam ediyor. Burada şu gördüğünüz kırmızı üstünde, yani iyi bir momentum, fena bir momentum değil aslına bakarsanız. Doğuş Otomotiv yukarı trendini yapıyor. Bir miktar son gün satıcı gördük. Yukarıda bir doji. Şimdi şunu çok ciddiye de almak istemiyorum. Şu anlamda ciddiye almak istemiyorum, onu söyleyeyim. Çok dik bir akım olsaydı şu akım, yani şu gördüğünüz bakın bir mum formasyonunda bir anlamı vardır. Şu gördüğünüz mumun bir miktar satıcı getirebiliyor arkasından. Yani çok dik olsaydı belki korkutucu olurdu. Bu şu an çok dik değil. Bakın burada da benzeri var. Eksi 2, 2,5 kadar satış getirebiliyor bu tür mumlar arkasından. Burada eksi 3,31 olmuş. %100 değil, onu söyleyeyim, tutarlılığı mum formasyonlarının hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey %100 değildir grafiklerde. Dolayısıyla yani şöyle bir mum gördük. Onu bir baştan söyleyeyim. Hafif bir satıcı ihtimali olabilir. Ama burada genel olarak 25,5'ların altına bir kapanış görmedikçe DOAS'ta yukarı akım teorik anlamda devam eder. Dolayısıyla burada bakacağınız yer, bakılması gereken yer. Bana göre yani en azından bakılması gereken yer 25,5'un altı var mı yok mu? Yoksa oraya kadar olan her hamle bir düzeltme hamlesidir. Bu bir. İkincisi, geçen haftalarda da DOAS'ı tabii haftalık değerlendiriyoruz burada. 27-20 civarları burada bir şeyimiz var. Direncimiz var. Önemli bir direncimiz var. Bunu geçen hafta anlatmıştım galiba. Biraz bu şeye de döküldü. Yani biraz zamandan tabii bir şeyden tutmuyor da sanki biraz da yükselen üçgen gibi oldu hafiften. Aslında yani formasyon olarak tutmaz kitabi olarak, onu söyleyeyim. Bu bir yükselen üçgen olamaz kitabi olarak. Çünkü onun bir şeyi var. Hep söylüyorum. Bir profili var. Hacim profili var ve zaman profili var. Ayrıca bir zaman etkinliği de var bu işlerde. Bu biraz uzadı. Yine de tabii benzer bir şey. Yani benzer bir durum var. Yani bir toparlanma var yukarı doğru. Bu 27-20, 27-30, 27-50 ya da o civarlar koparsa burada günlük kapanışları almaya başlarsak şuradaki dirençte artık kurtulmuş olur oradan bu akımın içinde. 28-46, 28.5'a bakarız. 28.5 bir üstünde bir direnç alanı, 200 gün ortalaması. Bakın şurada da kıramadı geldi. 5 Temmuz, 7 Temmuz değil mi? Bakın 8 Temmuz, 9 Temmuz deniyor yani. Deniyor, orada da kıramadı. Cuma günü de yaklaştı. Yine kıramadı. 27-20'nin üstündeki fiyatlamada daha sonra bir hamle daha beklenebilir. Ama 28.5 biraz sert satılıyor. Yani 200 gün ortalaması sert satılıyor. Orayı da geçiyorsa o çok olumlu. Bir daha 30 liranın üstüne bir hareket ihtimali artar. Yani bir sonraki direnç alanı açıkçası çünkü 30 lira burada. 30 liranın üstüne de kapatıyorsak zaten artık akımda iyi. Orada güzel bir şey var. Trend var. Bu trend de değerlendirilir.
Piyasa istekli DOAS'ta. Yani hacim profiline de bakıyorum. Yani fena değil aslında. Çok diyeceksiniz ki ya çok büyük de bir sanki artmamış gibi diyebilirsiniz ama öyle değil. 7 Nisan 6 Nisan'dan bu yana, yani şurada 30 altına girmeye başladığından beri o hacimleri ikiye katladı Doğuş Otomotiv. Bir alan satan var, bir müşteri, bir pazar var yani. Bir işlem var. Bu önemli bir şey. Ha, şeydeki kırılım iyi olmaz, onu söyleyeyim bakın, o biraz yarım geçtim. 25.5'un altında kapanış varsa artık 25 falan kopuyorsa burada o tehlikeli. 25 bile alabilirsiniz aşağıda desteği burada. Pay varsa. 25'in altına koptuğu zaman, çünkü orada bir dip var. 21.72. Arada da bir 23 desteği var. Hani buralara bakarız 25'in altına koptuğu zaman. O da önemli kısım aşağıdaki. 62 RSI pozitif, yani güçlü senet yukarı doğru gidiyor. MACD'ye bakıyorsunuz al kesmiş, o da pozitif. Yani kısacası pozitif bir tablo var. Bir sorun direnç. Bu iki önemli direnç geçilirse artık 27, 20, 30 civarları ve 28,5 geçilirse daha da olumlu olur diye düşünüyorum. Tabii ne zamana kadar? İz süren stop patlamayana kadar. Herkese iyi akşamlar.